Evet, şöyle Azerbaycan'dan gelen konteynerlar var. Şimdi burada dinlenmeye çekmişler. Maraş'a gidiyorlar. Şurada da yine erzak yardım tırları var. Hemen şurada odun dolu bir kamyon var. Epey bir odun yüklü. Şimdi sabah namazı molası verdik biz. Tam da buradalar. Şurada yine bir araç. Üstünde bayağı bir eşya var. O dönüyor mu gidiyor mu bilmiyorum. Şu dinlenme tesisindeyiz. Yola devam edeceğiz şimdi. Şu an Göksu'na varmak üzereyiz. Opet'teyiz. Hiçbir şey kalmamış tabii ki. Raflar bomboş. Yiyecek adına hiçbir şey yok. Su bile yok şu anda burada. Şurada binalarda çatlaklar var. Yol boyunca da yıkılan yerler gördük. Buralarda da sarsıntılar devam ediyor zaten. Böyle çadırlar var. Evlerin yanlarına çadır kurmuşlar. Evlere çıkamıyorlar.
Korku, endişe hepsini bırak geride. Hisset, kalbini dinle, gözlerini kapat. Esin rüzgar, şimşekler çaksın kime ne? Ellerim oldukça yanında, sıcacık koynunda.
Dertlerini unut.
Evet, şimdi Elbistan'dayız. Burada konteyner kente geldik. Burayı Kayseri Büyükşehir yaptırdı. O yüzden böyle Develi Caddesi, Sarıyer Sokak, bu Kayseri'de olan yerler. Erciyes Caddesi gibi isimler konuldu.
Kendini hiç yarın olmayacak gibi. Kalbim atınca ninniler söylerim sana. Durma dünya acı diye vazgeçme sakın. Gökyüzü var yanında, her zaman aklında. Korku, endişe hepsini bırak geride. Hisset kalbini dinle, gözlerini kapa.
Hmm.
Dertlerini unut, bırak uçsunlar rüzgarlar.
Enkazdan çıkan Kur'anlar.
Hep bakın gelin de. Bu şeyin hepsi de binanın içi yığılmış.
Nerede? Şunların içine girmeyek mi şuraya?
Yok oraya girme, gelin hepsi de. Dinle bırak kendini, hiç yarın olmayacak gibi.
Şimdi şurada enkazdan çocuk bezi bulduk. Onu getirdik buraya. Bu abimize dedik ki abi dedik çocuk bezini birine, birine verebilir misin dedik. Abim ne dedin cevap?
A- az önce birisi aradı ki dört numara beş numara çocuk bezi var mı dedi. O da denk geldi. Sağ ol.
Mükemmel bir şey ya. Ve bez de dört numara arkadaşlar. Abi geçmiş olsun.
Bir şöyle bir dolanak dedik orada.
Vallahi.
Kaptana söyle anahtarı versin. Zaten bağlanacak anahtarı ha.
Kepten mi? Kepten anahtarı verir misin?
Otobüs alıp gideyim. O otobüs da buraya gelsin.
Psikososyal destek çadırı yapmışlar. Gönüllü öğretmenlerimiz gelmiş. Merhaba. Psikososyal destek programını, günlük programını da buraya asıyorlar. Hangi saatte ne olacağını. Bireysel görüşmeler de yapıyorlarmış. İçerisi de tamamen çocuklara uygun hale getirilmiş etkinliklerle. Şöyle köşeden alayım. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Her adımda neredeyse aşevi var. Şöyle buraya da kıyafetleri toplamışlar. İhtiyacı olan gelip bakıp alıyor buradan da.
Mutlu Sensin burada yemek dağıtıyor. Ne var bugün yemekte?
Bu sabah çorbamız.
Sabah çorbanız.
Yeşil mercimek, kırmızı mercimek. Kara şimşek, kırmızı şimşek.
Siz İstanbul'dan geldiniz. Ne kadardır buradasınız?
İstanbul'da. Ben çok olmadı. Cumartesiden beri buradayım. Cuma akşamı geldik.
Maşallah. Ne kadar güzel.
Pazartesi günü İstanbul'da olacak şekilde döneceğiz. Tekrarlamayı ümit ediyoruz.
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Amin. Cümlemizden. Cümlemizden.
Bu yan tarafta da şimdi kuru kahve hazırlı, şey, kuru kahveci Mehmet Efendi gelmiş. O da Türk kahvesi birazdan. Türk kahvesi yapacaksınız değil mi hocam siz de?
Evet.
Türk kahvesi değil mi?
Evet. Efendim. İyi sağ ol sen.
Çok güzel. Şu an bizim anonsumuz yapılıyor. Çok inanılmaz derecede organizasyon olunmuş. Çok güzel çalışılıyor. Berkan biraz önce yanımıza geldi. Hocam dedi, ben dedi burada kuaförüm dedi. Dükkanım yıkıldı dedi. Malzemeniz varsa ben size yardımcı olurum dedi. Hemen fönü fırçayı aldı. Girişti hiç durmadan.
Para alabilir miyim siz yoksa?
Berkan özlemiş misin?
Bayağı özledik ya. Bir de ben askerden geldim. Daha çok özledim.
Ara mı, ara mı vermiştin askerde?
Ara vermiştim. Askere gittim.
Hmm.
Altı ay yapamadım. Başını kaldır bakayım.
Çok güzel bir hizmet var burada ya. İçerisi yok. Efendim.
Erkek kuaförü açılacak mı? Peki.
Sultan abla.
Efendim.
Tamam mı?
Öğrencilerim çalışıyor. Çok seri çalışıyor. Bana Emine saçı hazırla da canım. Yasemin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hocam.
Derya nasıl gidiyor?
Hocam fön çekilecek.
Tamam.
Ee, kesimi ben yapacağım.
Ben yapacakmışım oranı kes.
Alabilir miyim? Erkek kuaförü de var mı?
Geldi. Ve şimdi yemek molası verdik. Şurada dört beyaz önlüklü oturuyor da. Merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Yemek yiyoruz. Yemek yiyoruz hocam. Çalıştık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Yoruldunuz, çalıştınız.
Evet hocam.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür çok iyi.
Evet. Hava da sıcak ki şansımıza, değil mi?
Evet hocam, hava harika. Hiç üşümedik.
Çok iyi oldu. Evet.
Aynen.
Baksanıza çocuklar da parkta oynuyorlar. Gönüllü kuaförlerim sağ olsun benim öğrencilerim. Geldiler. Yardım ediyorlar. Bir nebze olsun faydamız dokunsa ne mutlu bize, değil mi kızlar?
Arada bir böyle gelsek hocam.
Dedim Zafer Hoca'ya ben de aynısını. Evet.
Gönüllü kuaför olarak geldik.
Kızlar afiyet olsun. Ben bir namaz kılayım. Devam ederiz.
Büyük ihtimal yarın açacağım.
Geliyor müşteriler yavaştan.
Hı hı.
Hadi hoşça kalın.
Yine gelmeden siz arayın.
Şimdi mescide geldik. Amanos Camii yapmışlar. Bay bay. Şimdi namaz kılacağız burada. İçerisi boş. Odunları da buraya yıkıyorlar. İhtiyacı olanlar gelip buradan alıyor. Yine zaten afat çadırları burada olduğu için soba için kullanmak isteyenler de buradan alıyor. Şurada da kömürler var. Yine burada da bir okul varmış. Anaokulu. Özel bir okul. Bu şekilde bir hasar görmüş. Final Akademi Okulları yazıyormuş. Evet. Bunlar da yine soba olarak kullanıldığı bir dönem. Şu an hava sıcak olduğu için kullanmıyorlar sanırım. O yüzden bu kenara koymuşlar. Yine öğrenciler için D Y K kursu verilecek denilmişti. Burası o merkezlerden bir tanesi. on ikinci sınıfların D Y K kursunun verildiği yer. Hocalar da burada. Mescit hemen yanında. Sağlık Bakanlığı'nın çadırı şurası. İçerisinde sürekli sağlık personeli var. En ince ayrıntıya kadar düşünmüşler. Her şey var yani.
Şekerli mi? Şekerli. Sade. Sade.
İnsanların eşyaları, kıyafetleri, yastıkları. Şuraya bak ya. Ayakkabı ya.
Ayakkabılara bak.
Bakar mısın?
Çocuk odası, çocuk yatakları.
Yastıkları.
Yastıklara bakın hele. Vallahi.
Şurada da merdivenler yıkılmış.
O merdivene çıkmayın diyorlar işte. O boşluk.
Banyolar, şeyler.
Değişik kokuyor değil mi hocam?
Ezgi'nin defteri. Ezgi. Canım Ezgi'm benim.
Hadi gidelim abim şimdi şey yapar.
Küpelerini takmış. Ezgi.
Cevize bak hadi poşetiyle de.
Ezgi Sapanoğlu.
Cevizi o.
Birinci sınıf.
Ee, cevizi. Ayakkabı.
Cif mutfak. Şurası Cif'i deterjanı. Mutfağında.
Kayayı çatlatmış ortada. Şimdi bak inşaatta çürük mürük diyor da. Tövbe estağfurullah, Allah'ım yarattığı kayanın kaya ortadan yarıldı. O ah şuna parça parça.
Gönen Park. Kim bilir kaç milyondu bu daireler var ya.
Lan uçmuş, ortası yok.
Evet, BİM de açık, şok da açık ve insanlar alışveriş yapıyor.
Binde var ya on sekiz kişi ölmüş abi. O
Ama o BİM'e girmişler, on beş kişi öldü diyor adam.
on sekiz mi dedi? on beş mi dedi?
on beş. Çöküyor bina, BİM'dekilerin hepsi ölüyor.
Buralar çok sağlam.
Bak şuralar bak hiçbir şey olmamıştır.
Lan on burada bir şey Kaya hiçbir şey olmaz ki.
Bak görüyor musun? Hiçbir şey yok. Kayanın içi bak evlerine giriyorlar hatta.
Ya şu var ya, şuralar var ya, o bataklık bataklık.
Ya.
Şurada yok, hiçbir şey yok buralarda, görüyor musunuz?
Eski değil.